Kanka kanka
Aa! Yastığımı düzelteyim de. Granny, neredesin? Ah! Granny, bana PlayStation beş mi aldın? Yo Granny, senden çok teşekkür ederim be. Granny bana PlayStation beş hediye etmiş. Dün doğum gününü kutladım diye herhalde. Yo Granny, teşekkür ederim. Bunun kadar iyi bir hediye. Aa, aa, elimden düştü. Granny. Granny. Şey Granny üstüne basmasan iyiydi ama çalışır. Teşekkür ederim. Granny. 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 Neyse hadi bay bay, ben oynamaya gidiyorum. Bay bay. Bay bay Granny. Bye, ben oynamaya gidiyorum. PlayStation beş. Bunu koyalım. Lan yanlışlıkla T V'ye girdim. Bakayım. Lan. Granny. Bu PlayStation bir lan. Ağzını.